Sayın Sağlık Bakanı'na sesimizi duyurmak için toplanmış bulunuyoruz. Kamu adına çalışıyor görünen birileri yurt dışına çalışıyor sevgili vatandaşlar. Sayın firma temsilcileri, İl Sağlık Müdürlükleri hastanelerin ihtiyaçlarını giderebilmek için bu türlü ürünlerde Kamu İhale Kanunu'nun yirmi ikinci F maddesine uygun olarak davetiye usulü çağırıp bizlerle sözleşme yapmaktadır. Yani devletin belirlediği rakamın altında ayrıca bir rakam daha bizden talep edilmektedir. Bu beş yüz elli bin ürünün fiyatlandırma dönemi iki bin ondur. on yıl önceki fiyatlandırdığı fiyattan hala ürün alıyor ve bugün tekrar yerinden o fiyatlar üzerinden bizden tekrar indirim istiyor. Ee, herkes firmasının faaliyetini durdurmayla yüz yüze kaldı. Bütün mal varlıklarını herkes bankalara ipotek verdi. Dolayısıyla e, yarın çoğu firmaya bankalar tarafından haciz gidebilir. Hiçbir banka şu anda tıbbi cihaz firmasına herhangi bir kredi vermiyor. Tıbbi Cihaz Üreticileri Derneği olarak toplu alımların bu memlekete yararı değil zararının olduğunu söylüyoruz. Çünkü